Elif Tapan Mutlu Mutfak'ta konuklarını ağırlamaya devam ediyor. Bu haftanın konuğu fotoğraf sanatçısı İbrahim Temo.
Heyecanlı an geldi çattı. Ben buna bari üstüne bir E yapayım da güzel olanı benimki olduğu belli olsun. <laughs>
Keyifli sohbetler ve lezzetli tarifler için bu haftaki bölümü sakın kaçırmayın. Elif Tapan'la Mutlu Mutfak yarın saat 11'de World Travel Channel'da.